Galatasaray bugün kendi evinde Göztepe'yi ağırlayacak. Hava da çok soğuk. Emre Kaplan bizleri bekliyormuş. Bekletmeyelim. Çünkü bu Fatih Terim'in geliş sürecinde de Emre biliyorsunuz
Ceyda, Emre sürekli şikayet ediyor soğuktan ya. Gelmiyor, gitti.
<laughs> nöbetteydi.
Ama kolay.
Daha fazla üşütmeyelim, hasta olmasın. Aman muhabirimiz Emre bizleri bekliyor. Emre kolay gelsin. Çok önemli bir maç. Galatasaray kayıpsız ilk yarıyı kapatmak istiyor ve takımın başında bugün Fatih Terim sahaya çıkacak. Neler aktaracaksın?
Öncelikle düşünceli tavrınız için teşekkür edelim hem Gürcan Bilgiç'e hem de size Ceyda Dönmez. Dediğiniz gibi Galatasaray Göztepe karşısına çıkacak bugün. 19.30'da başlayacak karşılaşma ve Fatih Terim tam 1554 gün sonra Galatasaray Teknik Direktörü olarak yeniden Türk Telekom Arena'ya çıkacak. En son 13 Eylül 2013'te Antalyaspor karşılaşmasında 1-1 biten Antalyaspor karşılaşmasında Türk Telekom Stadyumunda Galatasaray'ın teknik direktörüydü Fatih Terim ve 1554 gün sonra yaklaşık 4 yıllık bir aranın ardından yine Fatih Terim bugün Galatasaray Teknik Direktörü olarak burada Türk Telekom Stadyumunda kulübedeki yerini alacak. Aslında geçtiğimiz hafta oldukça yoğun geçti Galatasaray adına. Belki de uzun aylara sığacak bir mesai, uzun aylarda yaşanacak olayların bir hafta içerisinde yaşandığını gördük. Igor Tudor'la yollar ayrıldı. Ardından teknik direktör arayışı başlamıştı ki bu arayış çok uzun sürmedi. Fatih Terim'le anlaşıldı ve Cuma sabahı itibariyle de Fatih Terim ilk antrenmanına çıktı. Galatasaray'da bu karşılaşma öncesinde iki eksik var. Latovlevici ve Mariano sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecekler. Fatih Terim basın toplantısında özellikle sol bek mevkiine vurgu yapmıştı. Sol bekte sol ayaklı, orijinli sol bek olan oyuncumuz yok demişti. Sadece Latovlevici'nin olduğundan bahsetmişti. Ve bugün de bu anlamda bir değişiklik yapmasını bekliyoruz Fatih Hoca'nın. İlk değişikliğini sol bekte yapmasını bekliyoruz. Bugün Ahmet Çalık'ın sol bekte forma giymesini bekliyoruz. Dün son antrenmanda Ahmet'i savunmanın solunda denedi Fatih Hoca ve bir anlamda alışık olduğumuz değişikliklerine daha önceki dönemlerinde de hep radikal kararlarına alışıktık Fatih Terim'in. Bugün ilk değişikliğini Ahmet Çalık'ı sol bekte oynatarak yapmasını bekliyoruz. Hemen kadro üzerinden, muhtemel 11 üzerinden de gidelim isterseniz. Kaleye Muslera'nın korumasını bekliyoruz bugün Galatasaray'da. Savunmanın sağında da Mariano'nun yokluğunda Martin Linnes'in forma giymesi bekleniyor ki Linnes orijin olarak sağ bek mevkinde oynayan bir oyuncu. Galatasaray'da sağ bek olarak transfer olmuştu ama sezon başından itibaren daha çok savunmanın solunda görmüştük. Bugün orijinal mevkiinde sağ bekte göreceğiz Martin Linnes'i. Stoper ikilisine baktığımızda Maicon ve Serdar Aziz ve Fernando ofansif mevkide, Belhanda kanatlarda, Feghouli ve Rodriguez, ileride de Bafetimbi Gomis 11 ile Galatasaray'ın bugün sahada olmasını bekliyoruz. Gerçekten Fatih Terim etkisini Galatasaray net bir şekilde hissetti. Biletlerin tamamı tükendi. Bugün tribünlerin tamamı dolu olacak. Hemen Göztepe'ye de bir parantez açmak lazım. Tribün konusunda, taraftar konusunda ki kendileri gerçekten büyük bir renk kattılar Göztepe taraftarı Süper Lig'e yükselmeleriyle birlikte. Deplasman tribünü biletleri sadece 30 saniye içerisinde tükendi. Göztepe'li taraftarların da çok yoğun ilgisi var bu karşılaşmaya.
Yaklaşık 2200 kadar kendilerine ayrılan bölümde takımlarını destekleyecekler ve bir kez daha tekrarlayalım, 30 saniyede sadece bu biletler tükendi. Şu dakikalar itibariyle oldukça güzel bir hava var Türk Telekom Stadyumunda. Hafta boyu İstanbul'da çok soğuk bir hava vardı ama bugün güneşli güzel bir havayı yaşıyoruz Türk Telekom Stadında. Akşam saatlerinde biraz daha soğuk olmasını bekliyoruz. Saat 16.30 itibariyle de stadyum kapıları açılacak ve taraftarlar yavaş yavaş artık tribünleri doldurmaya başlayacaklar. Biz de gün boyu burada takibimizi sürdüreceğiz. Herhangi bir gelişme olması durumunda tekrar karşınızda olacağız diyelim. Sözü size bırakalım.
Evet, Emre Kaplan'a teşekkür ediyoruz. Galatasaray Göztepe maçı öncesi son gelişmeleri bizlerle paylaştı. Gürcan Bilgiç, sözünüzü kesmiştim. 21 puanlık fark, 21 puan kaybedilen puandan bahsediyordunuz. Buyurun.
Yani uzun periyoda bakıp değerlendirmeleri ona göre yapmak gerekiyor. Ortalamalar bu yüzden önemli. Yani 8'de 7 yaptığında hepimiz Galatasaray şampiyon yapmıştık.
Evet.
Evet. Bu haftaya geldiğimizde teknik direktör değişti. Yani 17 maçlık bir değerlendirme, 17 maç üstünden yapacağınız bir hesaplama. Kaybettiğiniz, kazandıklarınızı ayrı tutarak o genelleme içinde işte kaç orta yapmışsınız, kaç pozisyon vermişsiniz, ne kadar dikine pas oynamışsınız, rakip sahada kaptırdığınız top sayısı nedir? Buna göre bir önlem çıkartacaksınız. Ya da hamle planlaması yapacaksınız. Şeyde Okan, liglerdeki son dönemin şampiyonlukta kazanılan puan ortalaması 2.3 maç başına. Yani bugün geçmiş duruma baktığın zaman şampiyon olmak isteyen bir takımın 2.3'ü bir türlü bulması lazım.
Şu durumda. Şu anda gidişat onu gösterecek gibi değil.
Şimdi baktığın zaman lidere Fenerbahçe'ye 2.1'dir. Belki de 2.
Evet.
Yani 2'nin de altındadır. O şeye baktığın zaman. Yani puan ortalaması düşecekmiş gibi gözüküyor. İkilere gelecek herhalde.
Bunun nedeni de yarışta 6 takım olması sebebi olabilir.
Şeyde. Tabii tabii. Yani artık her takım diğerinden puan alabiliyor. O güce geldi.
Evet.
Kendi içinde bir denge oluştu Süper Lig'in. Çok puan kaybedildi. Şimdi buna baktığın zaman 21 puan kayıp çok gibi gözükmüyor. Ya da eyvah dedirtecek durum gibi gözükmüyor Beşiktaş adına. Çünkü herkes puan kaybediyor. Yani eskiden olsa şimdi ortalık yanardı da şimdiki düzende ligin tabii
3 puanlık sistemde de bir de çok ciddi bir fark yok yani. Bugün Galatasaray da kazanmış takdirde olsa 5 puan, Başakşehir kazansa 6 puan.
aynen ligin kendi içinde dengesi.
Yani çok ciddi bir rakam yok açıkçası.
O nedenle Aykut Hoca'nın baktığı yer bu dengelerle bakıyor. Yani maç maç bakmıyor. Valbuena'yı ilk 11'de tercih etmemesinin nedeni de o dengeler. Valbuena'da oynamış. Soldan farazi konuşuyorum. 7 atak yemiş.
Evet.
Valbuena'sız oynamış. Bir atak yemiş. Baktığı zaman öteki oyun düzeninde ya da öteki oyuncuyu seçtiğinde daha verimli geliyor ona. Yani o yoksa çıkar Atıf'ı koy Valbuena'yı. Hiç risk alma mis gibi. Kimse de bir şey demez. O kaybedersin puanları, kazanırsın puanları, sıkıntısız gidersin. Burada eğer bir doğru arıyorsanız risk de alacaksınız. Ya da doğru kararı cesaretle vereceksiniz.
Evet.
Aykut Hoca bunu öğretiyor aslında herkese veya hepimize. Ama Konya maçının özelinde Aykut Hoca'yı özellikle ilk 45'te ben anlamadım. Yani bir gün uygun olduğu zaman soracağım yani o santraforsuz oyunun nedenini, hangi analiz ya da hangi değerlendirmeyle bu kararı verdiğini. Çünkü futbol sadece o sayılar değil. Bazen duygular ve dengeler, yani inisiyatif kullanıp biraz da oradan uzaklaşmak da gerekiyor. Ki ikinci yarıki hamleleriyle o da onu yaptı. Çift santrafora döndü. Değil mi?
Evet.
İki stoperi bıraktı. Mesela 2-4, 1-2 gibi oynamaya başladı bir anda.
Evet.
Sadece Isla ve Neto'yu bıraktı arkada.
Neto'yu bıraktı.
Dirar'la Hasan Ali'yi onların önüne koydu. Orta saha gibi yaptı. Yani o da
O riski, o sorumluluğu geç aldı ama.
bazı tabii
Yani daha erken almış olsa belki skor avantajını sağlayabilirdi.
bilmiyorum ben onun planı içinde ne vardı? Mesela o golü yemeseydi, maç 0-0 gitseydi belki dengeleri daha önce değiştirme fırsatı olacaktı.
Evet.
Çünkü bu bir realite. Rakip sana direniyorsa golü bulana kadar sana ot yoldur yani.
Evet.
Evet. Bugünün kalan karşılaşmalarına baktığımızda Fenerbahçe'nin aslında liderliğini belirleyecek karşılaşmalardan biri saat 16.30'da Kasımpaşa Medipol Başakşehir arasında oynanacak. Diğeri de saat 19.30'da Galatasaray Göztepe arasında oynanacak. Galatasaray Göztepe maçının detaylarını Emre Kaplan muhabir arkadaşımız az önce aktarmıştı. Türk Telekom Stadyumunda o da nöbetine devam ediyor. Gelişmeler oldukça yine gün boyunca bizlere aktaracak. Galatasaray için çok önemli bir karşılaşma. Hem tribün anlamında hem camia anlamında o uzun uğraşlar ve bekleyişler sonucu taraftarın da baskısıyla diyebiliriz. Fatih Terim Galatasaray'ın başında bugün ilk maçına çıkacak. Neler değişecek ilk maçtan, bunları kestirmek çok zor ama daha Fatih Terim ilk maçtan o farkını ortaya koyacak mıdır Galatasaray'ın oyununda?
Bence kesinlikle koyacak Gürcan abi.
Gürcan Bilgiç.
Yani Fatih Hoca bu ya.
Değil mi?
<laughs> Yapamaz ya.
Daha gelmeden farkını ortaya koydu diyebilir miyiz bir de?
Yani Fatih Hoca koymadan yapamaz. Hatta demin şunu geçti aklımdan.
Fırsat olsa Okan'la kuracaktık bir şeyleri. <laughs> Şimdi Ahmet Çalık'ı oynatmasın neden Okan üçlü oynamak olabilir mi? <laughs>
Fatih Hoca'nın hiç sevmediği oyun anlayışı.
Oynadı ama şeyde ya. <laughs> İzlanda maçı. Yani acaba üçlü mü oynayacak diyebilirdik yani. Öyle bir geyik de yapabilirdik. Farkını koyacaklar. Yani her türlü takımı daha başkalaştıracaktır. Daha hırslı oynatacaktır. Bir kere taraftar müthiş bir sinerjiyle doldu. O tabii yani o stat farklı bir atmosfere bürünecektir.
Biletlerin hepsi tükendi.
Bu atmosfer Galatasaray takımı için itici olacaktır. Rakip için çok büyük zorluklar çıkartacaktır. Hakeme baskı yapacaktır. Fatih Hoca şahsına münhasır bir insan. Onu da göreceğiz sağ kenarda eski tanıdık hareketleriyle muhtemelen.
Tabii.
Ama şu realite var. Her maç önemli. Bu maç daha da önemli. Yani uzun bir devre arası geliyor. Orada da bir moralle gitmek lazım. Ama bir taraftan da 4'te 4 yapan değil mi? Bir Göztepe var.
Evet.
Yani Tamer Hoca'yı da yabana atmayacaksın.
Evet.
Yani büyük maçlardaki taktik kurgularını ben çok beğendim. Trabzon'u yendi. Fenerbahçe ile berabere kaldı ligin ilk maçında.
Beşiktaş'a yenildi.
Beşiktaş yenildi ama kolay bir maç olmadı Beşiktaş için. Hakikaten sert bir maç oldu. O nedenle maçın dengesi sadece tamam İbre Galatasaray'dan yana ağırlıkta ama Göztepe takımı da sürpriz yapabilecek kapasitede ve onu kurgulayacak bir teknik direktöre sahip bir takım. Bence çok güzel bir maç seyredeceğiz. Hem ayrı bir hikayesi var Fatih Hoca açısından. Hakikaten Dursun Özbek sonunda sonuç ne olursa olsun ıslıklanmayacağı bir maça çıkıyor. <laughs> Şeyden sonra yani aylar sonra, günler sonra.
Rahat bir maç izleyecek.
En rahat maçlarından birini izleyecek herhalde Başkan Dursun Özbek.
Evet, yani rahat seyretmez de en azından kimse onu protesto etmez yani. Maç kötü de bitse. Çünkü bir kalkan aldı, bir fenomen koydu oraya.
Evet.
Fatih Hoca çok ciddi bir fenomen. Ve yani rakip taraftarlar Fatih Hoca'nın bulunduğu takıma karşı Fatih Hoca'yı yenmek için oynarlar. Yani bir anda Galatasaray'ın da önüne geçebilen bir egoya, bir karaktere, bir görüntüye sahip. Ve bunu takımı için, takımın performansı için kullanabilecek tecrübeye de sahip bir teknik adam.
Evet.
Yani çok keyifli maç seyredeceğiz.
Okan Koç.
Bir kere bu ülkemizde bir Fatih Terim gerçeği var. Yani bizim çocukluğumuzdan beri takip ettiğimiz, beğendiğimiz ki ülkemizde yaptıkları Galatasaray'ın o dört yıldızından birini sağlayan teknik adam.
Ülkenin yani gururlandıran kupaları getiren bir teknik adam var. Gerçekten bir kere şöyle bir şey mesela hep konuşuluyordu Igor Tudor hakkında. Futbolcular Igor Tudor'a itimatı, işte güveni, işte sarsıldı. Otoriterlik konusunda eleştiriler aldı. Şimdi bugün maçta statta sanırım 45-50 bin kişi olacak. Stat tıklım tıklım olacak.
53 bin kapasitesi zaten.
53 bin kişi o statta o futbolcular o Fatih Terim'e olan sevgi selini, o desteği gördüğü zaman Fatih Terim'in gücünü, yani bizim bilen futbolcular değil de bilmeyen yeni gelen yabancılar Fatih Terim'in gücünü, otoriterliğini görmüş olacak ve çok daha ciddi, çok daha farklı bir futbolcu kimliğine bürünebilecek bu futbolcular. Yani bunu hissettiği zaman futbolcu hocanın güçlü olduğunu, otoriter olduğunu hissettiği zaman o futbolcu işini daha disiplinli, daha istekli yapmak zorunda kalıyor. Bir kere tesislerde, her yerde Fatih Terim'in havası farklı olur. Yani kulübeye döndüğünüz zaman bile, biz birçok kez karşılaştığımız zaman Fatih Hoca'ya karşılık oynadığımız maçlarda bile biz rakip oyuncu olarak bile Fatih Hoca'yı gördüğün zaman futbolcu kendi futbolcusuna o güveni veriyor ve aşılıyor. Yani tecrübeli, deneyimli. Hep ne deniliyordu? Igor Tudor oyun sistemi, maç okuma konusunda sıkıntılar yaşıyordu. İşte onları yaşıyordu. Fatih Terim bu problemlerin hepsini çözeceğini düşünüyorum. Ha, şu var, kadro eksikliği var mı? Alternatif eksikliği var mı? Var Galatasaray takımında. Yani 13. 14. oyuncu sahaya sürüp veyahut da o rekabeti oluşturabilecek bir kadro zenginliğine sahip değil Galatasaray takımı. Fatih Terim'le yapacakları iki takviye ciddi. Kendisi de söylemişti zaten basın toplantısını. Önemli ciddi iki takviye yaptığı takdirde, bu rekabeti oluşturduğu takdirde o Galatasaray takımı şampiyonluğun ciddi adaylarından biri olacağını düşünüyorum. İkinci yarı Fatih Terim'i ilk yarıda Igor Tudor'un olan o takımı veyahut da oynadığı karşılaşmalarda ikinci yarı Fatih Terim'in daha zorlu olacak. Az önce söylediğimiz gibi ikinci yarı takımlar daha ciddi transferler, işte düşmeme oynayan takımlar, hedef oynayan takımlar daha ciddi, daha kontrollü ve daha iştahlı olacaklar.
Evet.
O yüzden Fatih Terim'in işi gerçekten daha zor. İlk yarı Fatih Terim'e verilmiş olsaydı bu takım, istediği 2-3 takviyeyi de yapmış olsaydı Fatih Terim, belki Fatih Terim bu yarışta kopmuş gitmiş olabilirdi Galatasaray takımı diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü Galatasaray'ın en büyük eksikliklerinden birisi büyük maçlardaki futbolcuları motive etmeme sıkıntısı yaşıyordu. Ki büyük iki maça da gittim ben, Başakşehir maçıyla da Beşiktaş maçıyla da. Igor Tudor'un şunu gördüm. Hocalarla uğraşıyordu. İşte maçla fazla ilgilenmiyordu. Yani çift forvet oynuyordu Başakşehir maçında. Bu tür şeyler, sıkıntılar yaşıyordu. Ama Fatih Terim hangi maçı, ülkemizi, ligimizi iyi bilen bir teknik adam, hangi maça nasıl çıkacağını biliyor ve futbolculara o otoriterliğini hissettirecek. Yani bu bir gerçek. Yani bu bir gerçek.
Ama Okan yerli oyuncular da oluyor.
Ya fark etmez.
Yabancılarda olmaz.
Oluyor. Yabancılar da yapıyor.
Ben
Şimdi o statta 50 bin kişi kesinlikle olacak.
Kesinlikle oluyor.
Yani 50 bin kişi tamam da
50 bin kişi Fatih Terim'e o göstereceği sevgiyi o yabancı oyuncu gördüğü zaman o oyuncu yani o Fatih Terim'i zaten duyuyordur. Televizyonda bu kadar yani taraftarın isteği, basının istediği bir futbolcu. Futbolcu kurnazdır abi. Şimdi istediği kadar yerli yabancı olsun.
o
Onun istenildiğini, o kadar kuvvetli geldiğini görünce o futbolcu ona boyun eğmek zorunda kalacak.
zorunda tabii canım.
İşte onu anlatma.
Yani hayır, hayır.
Ki Fatih Terim'in yapısı da. Şimdi Fatih Terim milli takımda da başarısız değildi. Belki Fatih Terim olmuş olsaydı 2018 Dünya Kupası'na gitme olasılığımız daha yüksek değil miydi?
Değildir.
Bence daha yüksekti. Bence kesin.
Bence değildir.
Ki Lucescu'dan da %100 daha yüksekti bence.
Yani tamam.
Benim kendi görüşüm. Yani olabilir sonuçta gidemedik sonuçta. Öyle bir ihtimal de var mıydı? Vardı.
Var.
Şansımız da var mıydı?
Var tabii canım.
Vardı. O yüzden Galatasaray takımı Fatih Terim'i getirmekle bence çok geç davrandı.
Ben ona katılıyorum.
Daha erken yapmış olsaydı bu Fatih Terim'i takımın başına getirmiş olsaydı belki Galatasaray takımı şu anda 6 puanı ve hatta 4 puanı daha olmuştu ve
Hayır Okan, Fatih Hoca değil yani daha doğru dürüst bir teknik direktör getirse de daha farklı olurdu.
Evet. Daha tecrübeli.
Tecrübeden ziyade doğru dürüst.
abi bu takımın taraftarın, camianın ne istediğini bilen bir teknik adam.
Yani ben sisteme inanmam. Aynen bravo. Ben sisteme inanmam. Ben sayılara inanmam. Sadece yüksek zıplamalı antrenmanlar, kuvvet, muvvet.
Öyle olmaz.
Böyle giden böyle bakan.
Birçok hoca da var.
Dediğin gibi 8'de 7 yapmış. En çok gol atan, en az gol yiyen takım Fenerbahçe'ne geliyor, sistem değiştiriyor.
Evet.
Öteki maça gidiyor, iki santrafor deniyor. Niye? Gençler Birliği'ne karşı öyle kazanmışmış. Sanki aynı takım var karşısında, Başakşehir Gençler Birliği.
Evet.
Yani böyle maceracı, ne istediğini, ne yaptığını bilmekten çok uzak. Sadece düşünen, şöyle yapayım, iyi defans yaparım diyebilen ve vizyonu ufku olmayan bir hocaydı bence Igor Tudor. Fatih Hoca çok büyük bir tecrübe. Okan'a katılıyorum, çok geç kaldılar getirmekte. Bugün için, yani bugün yapılacak seçim için başka çaresi yoktu yani Fatih Terim'di. En doğru karardı. Çünkü çok parçalanmıştı Galatasaray, tribünlerde de onu toplayacak, bir araya getirecek bir isim Fatih Hoca.
Evet.
Galatasaray takımı performans takımıydı Igor Tudor döneminde falan, formda oyuncuların performansıyla yol kat etti. Fatih Hoca elbette bir düzen, bir sistem içinde bunu yaymayı başaracaktır. Ama en büyük problem Okan'ın da söylediği gibi, bizim de daha önce söylediğimiz gibi kulübedir.
Evet.
Evet.
Yani Galatasaray'ın 11'i tamam. İyi oyuncular, hakikaten kaliteli oyuncular.
Rekabet.
Ama kalite farkı çok farklı. Yani kulübeden gelen oyuncuyla ilk 11'deki oyuncu arasında çok önemli fark var kalite olarak. Bir türlü kulübenin devreye girmesi lazım. Girmedi mi sıkıntılar sürer. Yani ne olursa olsun Fatih Hoca da çıkıp kendisini oynayacak hali yok.
Az önce
Formsuzluk yaşayacak, sakatlık yaşayacak, ceza yaşayacak, rakip iyi olacak o gün.
evet.
Yani Çözüm bulma adına, farklılaştırma adına
Savunmada bakalım o çözümü bulabilecek mi mesela bu akşam? Farklı bir savunma dörtlüsüyle sahada olacak. Özellikle sağ ve solda. Sağda Lines kendi yerinde oynayacak. Sol tarafta acaba Denayer mi, Lines mi, Lines sağda mı? Yani iki isim arasında gidip geliyorduk. Ama Ahmet Çalık oynayacağını Emre Kaplan da az önce oynama ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi. Son cümlelerinizi de alayım.
ben son
Artık
Yok estağfurullah, büyüğümsün abi, estağfurullah.
sözü Okan'a bırakıyorum. <laughs>
Lütfen.
Yok abi, son ben konuştum.
Yok abi sen konuş. <laughs>
<laughs>
Okan Koç, Ahmet Çalık büyük aslında ümitlerle gelmişti. Son cümlelerinizi alayım.
Ya Ahmet Çalık'ı ben Gençler Birliği'nde tabii büyük takım forması giydiğin zaman o sorumluluğu, o ağırlığı kaldırmak kolay değil. Baskı altındasınız, seyirci, basın, her yerden bir baskı altındasınız. Yani Anadolu takımda oynadığın o rehavetle, o baskısızlıkla oynayamıyorsunuz. O yüzden o sıkıntıyı yaşar mı? Yaşadı Galatasaray takımında. İstenilen performansa geldi mi, gelmedi mi? Tabii Fatih Hoca şu anda 3 gün oldu geleli, 2 gün oldu geleli. Yani o dokunuşlarıyla belki taktik olarak değil de yani taraftara umut olarak, futbolculara güven olarak belki bir dokunuşu olur diye düşünüyorum açıkçası.
Hayır bir de şöyle Okan şey düşün yani Ahmet oynaması kim oynayacak? Denayer.
Denayer oynayacak.
Ahmet Denayer'den daha kötü oynaması.
Kesinlikle katılıyorum sana.
<laughs> Yani daha kötü oynaması.
Çok teşekkür ediyoruz. Gürcan Bilgiç, Okan Koç, ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Umarım izleyenlerimiz de keyif almıştır. Efendim biz Spor Ajansı'nı noktalıyoruz. Ekranlarınızın başından ayrılmayın. Birazdan Ender Bilgin ve Kemal Belgin'le Bir Zamanlar Futbol ekranlarınızda olacak. Hoşçakalın.